Tamam. Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, dünyanın aynı zamanda en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programında daha birlikteyiz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi 23 derece ekranlarında susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, umutla, heyecanla ama aynı zamanda 23 derece ekranlarında olduğu için derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar 23 derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için benim çok önem verdiğim önemli bir konuğum var. Nazarbayev Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Aypay. Sayın Aypay hoş geldiniz değerli hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Herkese merhabalar, selamlar. Kolay gelsin.
Selamlar. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel sizi görmek. Ben sizi gördüğümde mutlu oluyorum. Ben sizin Türkiye'nin önemli eğitim beyinlerinden biri olduğunuzu düşünüyorum. Aslında Türkiye kamuoyunu size çok vakit ayırmadığını da düşünüyorum. Çünkü benim böyle ender takip ettiğim, sizin gibi değer verdiğim hocalar var. Aslında Türkiye'de eğitim kamuoyunda daha çok bilinmesi gereken isimlerden biri olduğunuzu düşünüyorum. Bugün bunun için de önemli bir konuyu, çünkü siz sürekli eğitimi pedagojik ele almak gerektiğini düşünürsünüz. Akademiyi, akademi bağlamında da aslında sıra dışı bir şeyi konuşacağız. İnsanların önem verdiği ama çok da gündeme getirmediği bir başlık seçtiniz. Üniversite öğrencilerini konuşacağız. Hocam, üniversite öğretimi gençler için ne anlama geliyor? Tam da bugün PISA sonuçlarının açıklandığı bir dönemde.
Evet, teşekkür ederim. Evet, yani öğrenciler her zaman için önemli aslında. Biz konuşmasak da. Bir de şöyle bir şey var. Hepimiz aslında öğrenci olduk. Bulunduk o sıralarda. Yüksek öğretimin sıralarından geçtik. Üniversitelerde öğrenim gördük. Ama tabii bu bir sistem. Hani bütünlük içinde bakılması gereken bir şey. İşte PISA sonuçları bugün açıklandı. Yani rutin olarak bunları PISA sonuçları açıklandıkça konuşuyoruz. Sonra kulağımızın üstüne yatıyoruz. Bir daha açıklanıncaya kadar. Ama tabii sonuç değişmiyor maalesef.
Yani Türkiye'nin sıralaması da çok ciddi bir gelişme olmuyor. Azıcık oynamalar olsa bile aynı yerinde duruyor. Tabii şimdi bu öğrenciler bir süre sonra üniversite sıralarına geliyorlar. Tabii bir alışkanlık da var aslında böyle hani sınav merkezli sistem olarak düşündüğümüz zaman ortaokuldan itibaren, hatta bazen ilkokuldan itibaren bu sınav yarışı hepimiz biliyoruz ve çok da şikayetçiyiz ama çok fazla da bir şey yapmıyoruz maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Bununla başlıyor ve öğrenciler böyle bir sisteme alışıyor. Üniversite sınavı da aynı şekilde. Maalesef üniversitede de bunun bir devam ettiğini görüyoruz. Çünkü üniversiteye geldiği zaman öğrencinin hayatında büyük değişiklikler oluyor aslında. Olması bekleniyor en azından. Çünkü üniversite öğrenimi ne demek? En başta bağımsız bir şekilde öğrencinin kendi ayaklarına üzerinde durabilmesini sağlamak en temelde tabii. Yani bunun dışında işte entelektüel gelişimi, kişisel gelişimi, akademik gelişimi, diğer eğitim kademelerinde de tabii bunlar çok önemli.
Hı hı.
Ama artık hani genç artık kendi başına ayaklarının üstünde durmayı, işte yani işte kıt kaynaklarla hayatını sürdürmeyi, var olan olanaklardan en iyi şekilde yararlanabilmeyi ve bağımsız bir şekilde kendi zamanını kullanabilmeyi, toplumsal sorunlara eleştirel olarak çözüm önerileri getirmeyi ve gelecekte aslında yani nasıl toplum kurgusu, nasıl toplum inşası na kafa yorması bu sıralarda başlıyor. Dolayısıyla hani birçok açıdan bağımsız hale geliyor ve bunun etkileri aslında hayat boyu devam ediyor. Tabii ki daha üst eğitim sistemleri de var. Ama öğrenci tabii burada birkaç seçenekle karşı karşıya.
Hı hı.
Yalnız tabii bunlar hiç bağımsız değil. Bu bir dediğimiz gibi ülkeyle, sistemle, üniversitelerle, çalışılan disiplinle, arkadaş çevresiyle, öğretim üyesi kalitesiyle, kurumun sağladığı olanaklarla, işte kütüphaneyle, spor, sanat, kültürel etkinliklerle de çok ilgili aslında.
Hı hı. Ahmet Hocam, tam da bu sözünü ettiğiniz, evet, üniversite öğretimi gençler için bu ifade ettiğiniz üzere bu ve buna benzer anlamlar içeriyor. Önemli gençler için. Diğer taraftan Türkiye'deki genel veli profiline baktığımızda ki bizi şu an yüz binlerce 23 derece izleyicisi izliyor. Şimdi pek çok ailenin, üniversite okuyan öğrencileri vesaire var ama ben tekrar öğrenci merkezinden hareketle, evet, öğrenci üniversiteyi kazandı, geldi. Siz yıllardır akademinin içinde olan bir akademisyensiniz. Üniversite öğrencilerinin sorunları genel olarak nelerdir? Neler yaşıyorlar?
Evet.
Yani tabii birçok sorun var. Ama bunlardan en önemlisi hani bugünlerde muhtemelen ekonomik sorunlar çok öne çıkmış durumda.
Hı hı.
Fakat genel olarak baktığımız zaman bir ekonomik sorunlar hani her zaman için öncelikli. Bu barınma olsun, işte yeme, içme ve diğer ihtiyaçların karşılanması, bunlar zaten her zaman için çok ciddi bir sorun. Bugünlerde tabii daha büyük bir sorun. Ama bunun dışında öğrencinin kendisinin üniversiteye hazırlanma sürecinde ve üniversiteye geldiğinde nasıl bir bakış açısına sahip olduğu, nasıl bir aslında zihinsel modele sahip olduğu çok önem taşıyor.
Hı hı.
Doğal olarak tabii çok yarısına yakın neredeyse öğrencilerin, hepimiz de bu sıralarda bulunduk. Bir öncelikle iş kaygısı, üniversiteyi bir meslek sahibi olma, bir iş sahibi olma aracı olarak görüyor.
Hı hı.
Tabii bu önemli mi? Çok önemli. Tabii ki üniversitenin bunu kazandırması gerekiyor ama üniversitenin bunun yanında birçok şeyi daha kazandırması gerekiyor. Dolayısıyla üniversiteye öğrencinin gelişi, orada ne yapmayı planladığını, oradaki olanaklardan nasıl yararlandığını, orada ona sunulan fırsatları nasıl değerlendirdiğini de bu anlamda önemli hale geliyor.
Hı hı.
Yani bu bizim biraz hani böyle biraz daha hani ne diyelim işte yani çıkarcı dediğimiz bir bakış açısı ki olması da gerekiyor. Hani üniversite aynı zamanda tabii ki meslek de kazandırması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok az bir kısmı öğrencilerin biraz kafası karışık geliyor. Onlar hani ne yapacaklarını çok bilmiyorlar. Onlar tabii yani çok fazla yararlanamıyor bu süreç içinde. Bunlardan başka bir de böyle keşfetmeye açık olanlar, yani üniversiteyi ben biraz daha keşfedeyim diyen bir öğrenci grubu var. Bunlar daha çok akademik, sosyal, kültürel faaliyetlere katılarak üniversitede mümkün olduğunca faydalanmayı düşünen bir grup var.
Hı hı.
Tabii bunlar hani birbirini dışlayan gruplar değil. Yani bu mental modellerin birden fazlası her grup için mevcut olabilir diyebiliriz. Bir de tabii hani gerçekten entelektüel olarak ben buradan
Hı hı.
daha fazlasını, yani işin yanında, mesleğin yanında daha fazlasını elde etmem gerekiyor diyerek işte eleştirel düşünme, ne bileyim iletişim, toplumsal sorunları nasıl çözebiliriz, bunlar konusunda kafa yoran bir grup, öğrenci grubu da bulunmakta. Tabii bunlar göreli olarak diğerlerine göre daha az. Fakat bu son iki saydığım grup hani içlerinde kendilerini bu üniversite eğitiminden en çok yararlanan gruplar olarak düşünebiliriz.
Hı hı.
Tabii ki diğerleri yani diğerleri de bundan faydalanıyorlar. Ama tabii bu son saydıklarım çok daha fazla burada birikim yapıyorlar. Yani işte entelektüel sermaye biriktiriyorlar, ne bileyim sosyal sermaye biriktiriyorlar.
Hı hı.
Belki buna bazıları yüksek öğretim sermayesi olarak da adlandırıyor. Dolayısıyla aslında bunları ne kadar fazla biriktirirlerse tabii ömür boyu, yaşamları boyunca, meslek hayatları boyunca, sosyal hayatları boyunca o kadar fazla avantaja sahip olarak başlıyorlar.
Peki Ahmet Hocam, bu sözünü ettiğiniz farklı gruplarda öğrenciler var. Öğrenci aslında üniversite bir deniz derya olsa bile aslında kendisinin alabildiği kadar da bunu alıyor ama tam bu noktada öğrencinin gittiği üniversitenin ya da üniversitelerin vizyon ve misyonları öğrencilerin eğitimine ne katkı sağlıyor, ne kadar yansıyabiliyor ya da?
Evet. Ya bu önemli. Çünkü şöyle bir şey var. Yani hani bir anlamda temel bir açıdan baktığımız zaman birey ve çevre uyumu dediğimiz şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani çevrenin beklentileriyle bireyin üniversiteden beklentileri ve her ikisinin de aslında birbirlerine verdikleri değer burada çok önem kazanıyor. Bu uyumluysa ve birbirlerini destekliyorlarsa, burada çok fazla çelişki yoksa aslında öğrenci burada çok fazla üniversite eğitiminden faydalanıyor. Burada hani şunu aslında düşünmemiz gerekiyor. Eğer üniversite yani vizyon ve misyon olarak beklentilerinin veya kendisi olanaklarının, kendi kapasitesinin yönlendirmesiyle, ne bileyim bulunduğu çevredeki işte endüstri ve toplumsal kaynakları da kullanarak buna göre bir misyon, vizyon oluşturmuşsa, öğrencinin beklentileri de aslında bu vizyon ve misyonla aslında biraz örtüşüyorsa en çok öğrenci o zaman burada fayda sağlıyor. Fakat bu olmadığı durumda farklı mesajlar ortaya çıkabiliyor. Yani bir anlamda bir kafa karışıklığına aslında yol açıyor. Çünkü beklentiler açık değil. Yani hani bir anlamda şöyle bakabiliriz. Üniversite tabii ki araştırma yapmak zorunda, iyi eğitim öğretim yapmak zorunda, topluma hizmet etmek zorunda. Bunlar üç temel görevi üniversitenin.
Hı hı.
Ama üniversite bunu ne kadar, hani bunların hepsinde çok üst düzeyde, çok iyi düzeyde yapması çok kolay değil.
Hı hı.
Onun için üniversiteler işte bir araştırma üniversitesi, öğretim üniversitesi ve biraz daha böyle bölgesel anlamda çevreye katkı sağlayacak, işte Türkiye'de de yeni yeni bu farklılaşma, misyon farklılaşması aslında ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla aslında yani bu farklı, bu ikisi birey ve çevre uyumunun en yüksek olduğu yerlerde öğrencilerin üniversite eğitiminden alabileceklerinin de en fazla olduğunu söyleyebiliriz.
Ahmet Hocam, ben genelde sizin gibi böyle değerli bilim insanlarımızla konuşurken genel hem eğitimin problemlerini hem yüksek öğretimin problemlerini konuşurken böyle şöyle bir çatışma geliyor nihai noktada. Bir kısım ki o kısmı aldığım için de eleştiriliyorum, diğer kısmı aldığım için de eleştiriliyorum ama biz değerli bilim insanlarının görüşlerini genel izleyici eğitim anlamında aktarmak durumundayız. İşte neoliberalizm eleştirisi yapıyor. Bunu yaparken Türk eğitim sisteminin daha makro eğitim sistemlerinin sermayenin tırnak içerisinde köpeği haline geldiğini, sermayenin hegemonyası altına olduğunu vesaireden vesaireden bahsediyorlar. Sizce ya işte insani gelişim paradigmasından bahsediyorlar karşı argüman olarak. Üniversite eğitimi tamamen piyasaya yönelik mi sunmaya başlıyor? Yüksek öğretim anlamında düşündüğünüzde.
Yani evet, böyle bir olgu var. Yani maalesef kamu özellikle hani Türkiye genelinde de dünyada da aslında biraz böyle.
Hı hı hı.
Üniversite sayısı arttıkça, kitleselleşme oldukça kamu üniversitelere daha az kaynak ayırmaya başlıyor. O zaman da daha az kaynak ayrılınca piyasadan bir şekilde kaynak temin etme, işte üniversiteyi bir paralı hale getirme, ya dolayısıyla öğrencilerden ücret alma veya işte özel üniversiteleri açma, işte veya işte bir şekilde şirketlerin ve endüstrinin üniversiteye katkısını daha da artırma yoluna gidiyor.
Hı hı.
Fakat şimdi yani burada bir dengeyi korumak gerekiyor. Üniversite temelde Biz biliyoruz ki yani ülkenin insan gücünü yetiştiriyor, ülkenin en temel kaynağı olan insan kaynaklarını geliştiriyor ve bunun bir hani maliyeti tabii ki var ama bu maliyet toplumsal olarak daha çok katlanılmalı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki iyi meslek kazandırması gerekiyor. Zaten iyi bir eğitim verdiğiniz zaman bu kişi hem entelektüel olarak çok gelişmiş bir kişi olacak, hem sosyal, toplumsal sorunlara çok duyarlı bir kişi olacak, hem de aslında yaptığı işi çok iyi yapacak. Dolayısıyla aslında hani bütün herkese bu anlamda katkıda bulunmuş olacak. Ancak tabii burada bu piyasalaşmanın hani sınırlarının çok iyi belirlenmiş olması gerekiyor. Tamamen piyasaya yani insan gücü yetiştirmeye odaklanırsanız bu sefer aslında sermayeyi transfer etmiş oluyorsunuz ve sermayeyi aslında etkili kullanmamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani bir yüksek öğretimde ünlü bir Clark'ın, Burton Clark'ın bir şeyi var. Üçgeni var aslında. O üçgende bir tarafta işte piyasa, bir tarafta akademi, bir tarafta da devlet aslında olur.
Hı hı.
Bu üçü arasındaki dengeyi her zaman için korumak gerekiyor. Nihayetinde ne olursa olsun yüksek öğretim maliyetini toplum karşılıyor. Yani devlet karşılıyor ve vergi ödeyen insanlar karşılıyor. Dolayısıyla bu dengenin her zaman için korunması gerekiyor. Ve nitelik için de aslında bu gerekiyor. Tabii ki diğerleri olabilir. Yani ama o dengeyi iyi bir şekilde kurmak gerekiyor.
Hocam bu dengeyi elbette ekonomik boyutuyla ya da eğitim boyutuyla kurmak gerekiyor ama diğer taraftan da bu denge kavramı beni Aristoteles'in ölçülülüğüne, dengesine, ılımlı ortasına götürdü. Tam bu anlamda üniversitenin öznesi, üniversite öğrencisi ya da diğer eğitim kurumları için de genelleyebiliriz ama bu dengeyi üniversite öğrencileri kendi yaşamlarında sağlayıp kendilerini üniversitelere ait hissedebiliyorlar mı? Öğrencilerin aidiyeti var mı üniversiteye dair?
Yani şu an için tabii bu çok ciddi bir sorun. Yani dünyanın her yerinde ve Türkiye'de de bunun çok daha yoğun hissedildiğini aslında düşünebiliriz. Bu aidiyet çok önemli. Niye? Çünkü az önce başlangıçta söylediğimiz o vizyon ve misyonun kabul edilmesi ve buna bağlılık aslında ve bu ikisinin koordinasyonlu aslında çalışması, birbirini desteklemesi, öğrenciyi hem akademik anlamda hem sosyal anlamda hem kültürel anlamda hem de sportif anlamda aslında desteklemesi, öğretim elemanlarıyla öğrenciler arasındaki ilişkileri, öğrencilerin kendi arasındaki ilişkileri, öğrencinin toplumla ilişkilerini kolaylaştıracak, geliştirecek, bunları destekleyecek yapıların oluşturulmuş olması aslında bu dengeyi öğrenci açısından da sağlanmasına çok yardımcı olacaktır.
Hı hı.
Şimdi öğrenciyi ait hissettirmezseniz o zaman ne olacak? Aslında yabancılaşma dediğimiz olgu ortaya çıkacak.
Hı hı.
Yani aidiyetin tersi bir anlamda yabancılaşma. Yani aynı çizgi üzerinde, bir doğru üzerinde düşünürsek bir tarafı aidiyet, diğer tarafı yabancılaşma.
Hı hı.
Yani ne kadar fazla ait hissederse öğrenci o kadar az kuruma yabancılaşacak. Yani burada tabii üç tane temel faktörden söz edebiliriz. Bir tanesi kuruma aidiyet. Yani üniversiteye, üniversite öğrencileri ne kadar kendisine ait hissettiriyor. İşte vizyonuna, misyonuna bağlı hissettiriyor. Bu bir tanesi. Diğer bir kısmı akademik olarak öğrenci üniversiteden doyurucu bir eğitim, bilgi, beceri, işte düşünme anlamında, eleştirel anlamda, konuşma, hitabet anlamında, iletişim anlamında, ne bileyim bilgisayar ve internet ve iletişim teknolojileri dediğimiz işte şimdi yapay zeka da bu işin içine girmeye başladı. Bu konularda bilgi becerilerini ne kadar arttırıyor? Bunlar önemli. Tabii bu anlamda ilişki çok önemli. Yani öğretim üyeleriyle öğrencilerin kurdukları ilişki, iletişim burada çok önemli. Yani bütün dersler her zaman için çok verimli olmayabiliyor öğrenci için. Ama bazı dersler, bazı hocalar, bazı ilişkiler öğrencilerin katılımını, aidiyetini, öğrenmesini artıracak şekilde oluşabiliyor. Bir de tabii diğer yönden öğrencinin sosyal olarak kendi aslında çevresini oluşturabilmesi, arkadaşlarıyla ilişkilerini düzenleyebilmesi, geliştirebilmesi, birlikte işte sosyal, kültürel ve sportif etkinlikleri, akademik etkinliklerin yanında yapabilmesi. Bunların üçü de aslında öğrencinin aidiyetini güçlendiren faktörler olarak ifade edebiliriz. Tabii burada yurtlar vesaire de çok önemli hale geliyor.
Hı hı.
Çünkü öğrencilerin iletişim kurmalarını, etkileşmelerini de sağlayan temel faktörlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani Bazı üniversiteler mesela öğrencilerinin yurtta kalmasını en azından ilk bir, ikinci yıl yurtta kalmalarını zorunlu hale getirebiliyor.
Hı hı.
Böyle yaklaşımlar da var. Tabii bizde bu çok fazla yok maalesef. Ama hani bu anlamda baktığımız zaman bunlar önemli. Tabii beklentiler önemli. Ama bu beklentileri de az önce konuştuğumuz gibi aslında bu akademik, sosyal, kültürel faaliyetler arasında da dengenin de sağlanması gerekiyor. Çünkü sadece akademik etkinliklere vurgu yaparsanız öğrenemeyeceğiniz birçok şey ortaya çıkar.
Hı.
Çünkü birçok şey, mesela iletişim dediğimiz olgu, kişilik gelişimi, sosyal gelişim, bunların hepsi iletişim ve etkileşimle gelişecek. Ne bileyim, birlikte iş yapma becerisinin öğrenilmesi, birlikte çalışmanın öğrenilmesi daha çok bu şekilde oluyor derslerde bunları ne bileyim etik olarak mesela, yani hangi etik ikilemleri yaşıyor öğrenci üniversite eğitimi sırasında?
Hı.
Çünkü her anlamda bu anlamda her anlamda olgunlaşmanın temel süreçlerinden birisi olarak bunu düşünebiliriz.
Ahmet Hocam, son bir dakikamız, son bir soruyla bitireceğim formatımız gereği. Felsefe tarihinde ben felsefeciyim, eğitim felsefecisiyim. Platon'un devletinden tutun, Campanella'ya, Thomas More'a ütopyalar vardır. Ya da günlük hayatımızda şu an üniversite öğrencileri de kendi aralarında konuşurken tırnak içerisinde günlük dille ya kardeşim senin hayatın bizim hayallerimiz derler. Son bir soru, son bir dakika. Bu bağlamda ideal bir üniversite var mıdır Sayın Aypay?
İdeal bir üniversite aslında yoktur. Ama ideali hedefleyen üniversite belki vardır. Bunu söyleyebiliriz. Yani çünkü ideal dediğimiz şey nihayetinde yani ona yaklaştıkça gelişen bir kurumu kastediyor olabiliriz. Dolayısıyla aslında yani bu ideale doğru sürekli yol alan üniversite vardır diyebiliriz. Yani bunu sağlayabilen üniversitelerimizin olması en büyük dileğimiz. Dünyada da bunun sayısının artması, ülkemizde de bunun sayısının artması ve öğrencilerin potansiyellerini en iyi şekilde kullanmalarını sağlayan bir kurumlar olmalarını diliyoruz. Tabii ki yani buna yaklaşanlar var mıdır? Mutlaka. İşte birçok ölçüt var burada tabii.
Hı hı.
Hani bu sıralamalar konusunun dışında ifade etmek istiyorum bunu. Yani öğrencinin potansiyelini geldiği yerden o 4 yıl içinde, 3 yıl içinde, işte ne kadar sürede o kurum içinde kaldıysa, 5 yıl, 6 yıl ne kadar kaldıysa o kadar fazla gelişim sağlayan üniversite aslında ideale yakın üniversite olarak ifade edebiliriz. Çünkü yani öğrencinin geldiği yer ve ondan sonraki beklentileri burada, hayata ilişkin beklentileri, hayatta yapmak istedikleri ve üniversitenin ona sağladığı olanakları kullanabilmesi ve bunları alabilmesi bu anlamda ideali bir anlamda değiştiriyor. Çünkü ideal dediğimiz şey üniversite, işte disiplin, meslek, bunların aslında birçoğunun bir araya gelmesiyle oluşan bir şey. Dolayısıyla aslında ideale yakın üniversitelerimizin sayısının artması ve öğrencilerimizin de bunlardan bu üniversiteler içinde kendilerinin potansiyelini en üst seviyede geliştirebilecekleri kurumlar olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam katıldığınız için. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Ederim. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum tekrardan. Var mı iletmek istediğiniz bir şey?
Sağ olun. Yok. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin.
Çok Türkiye'den değil dünyanın öbür ucundan bize katıldınız ama son ayların sadece Türkiye'de değil dünyada aynı zamanda en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında dünyanın diğer ucunda önemli bir bilim insanımızla Türkiye'nin eğitim konularını konuşmaya çalıştık. Önemli bir konuğum vardı. Bugün Nazarbayev Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Aypay ile üniversite öğrencilerinin genel olarak sorunları nelerdir konuşmaya çalıştık. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, eğitimi Türkiye'de yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitim dolu bir gün diliyorum. Bilimle kalın.